Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video, hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün kanalıma girdiğimde baktığımda tam tamına 31 aboneyle karşılaştım arkadaşlar. Çok şaşırdım ve biriktirebildiğim kadar Brawl Pass biriktirdim. Şeyden çıktıktan sonra baktım arkadaşlar, 31 aboneyle karşılaştım. Daha 50'ye çıkartırsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, yani buna az biriktirdin falan demeyin. Çünkü görevlerim bitti arkadaşlar. Sıfır görevim var. Diğerlerini bitti yani yok. Bekliyorum gelmesini de. Yarın gelecek. Yani arkadaşlar, bugün bunları açalım derim. Biliyorsunuz zamana karşı yarışacağım arkadaşlar. Bugün 17.000 kupa olmaya çalışacağım. 17.836 kupayım şu an. 17.000 olmaya çalışacağım arkadaşlar. Sezonun da bitmesine 2 gün 20 saat var. Kasmaya çalışacağım. Bugün. Yani inşallah 17.000 oluruz arkadaşlar. O zaman biz çok lafı uzatmadan geçelim. Şöyle. İlk ihtimal yükselsin diye şu büyük küçük kutu. Şunu bele verelim. Bel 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 bel. Canım verdik. Verdim. İlk olarak bunu alalım. Ve büyük kutu. Çıkmadı. Bence hiçbirinden bir şey çıkmayacak. Diğer birinden de çıkmaz zaten. Artık o da zaten son büyük kutumuz. 59 taşımız var. Bu da son büyük kutumuz. Çıkmadı. Arkadaşlar. Yani çıkmıyor. Söyleyeyim. Ne olur Efe çok az biriktirdim. Bundan tabii çıkmaz yazmayın. Arkadaşlar. Ama çok uğraştım arkadaşlar. Çaba vererek aslında. 2 saat hazır oldu. 2 saat diyorum. 3 saat falan. Ve 5 seviye belli de 5 seviye yaptık. Güzel. Ben nerede burada? Heh. Arkadaşlar, oyuna şöyle bir şey getirsinler çok iyi olur. Mesela 2 saat karakter arayacağına şu altlarda seçenekler olsun. Oralardan açabilirim ya. Çok iyi olur. Karakter çıkmıyor ya. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Albay Raf'ı 9 seviye yapayım mı arkadaşlar? Ha? Yapmayalım. Arkadaşlar, ben bugün dükkanda da şoka uğradım. Bakın. Keşke azıcık da altınım olsa. Şunu alacaktım. Azıcık da altınım olsa. Neyse, bugün bu kadar. Buradan kostüm da almayı düşünmüyorum.
Arkadaşlar, ben Tunuki Jessie alacağım ya. Bunu istiyorum. Tunuki Jessie alacağım. 59 taşım var. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Görüşürüz. Zaten arkadaşlar bana 2 aydır karakter çıkmıyor ve ben şokum. 2 aydır karakter çıkmıyor ve ben de kupa kasıyorum. Ben M kutuya geldiğimde yine bir video başlatırım. İnşallah 17 bin olur diye düşünüyorum. İnşallah. Görüşürüz.